Evet. İyi günler arkadaşlar. Ergün Öner, Mehmet Öner, Anadolu Lisesi Matematik Zümresi olarak konu anlatımımıza devam ediyoruz. Dik dairesel konide kaldık. Koninin hacmi ile piramidin hacmi benzerlik gösterir. Piramidin hacmi taban alanı ile yükseklikleri ortak olan prizma ile piramidin hacimleri için prizmanın hacmi piramidin hacminin 3'te 1'i kadardı. Aynı şekilde taban alanları ortak, yükseklikleri de aynı olan silindirin hacmi ile de koninin hacmi benzerlik gösterir. Koninin hacmi silindirin hacminin 3'te 1'ini verecektir. Burada baktığımızda şeklimizin üzerinden yarıçapı R, yüksekliği de H olan konimizin hacmi pi çarpı R'nin karesi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 oldu. Yan alanımıza baktığımızda bu koninin açılımı bu şekildedir. Dikkat ederseniz AA üstü yayının uzunluğu buradaki dairenin çemberin çevresi diyelim 2 pi çarpı R, o da eşittir. Şuradaki arkadaşlar bakın daire diliminin üzerindeki AA üstü yay uzunluğuna eşit olacaktır. O da zaten 2 pi çarpı L uzunluğu çarpı alfa bölü 360 oldu. 2 pi'leri sadeleştirelim. R'nin L'ye oranı alfa bölü 360 olur. Bu bağıntıyı bulduktan sonra yanal alanımızı hesaplayalım. Yanal alanımız zaten alan eşittir pi çarpı L'nin karesi alfa bölü 360 oldu. Bunu da pi çarpı L çarpı L çarpı alfa bölü 360 yazabiliriz. Şu ifadenin eşitini biz bakın R eşittir L çarpı alfa bölü 360 içler dışlar çarpımından burası R olur. Demek ki alanımız eşittir pi çarpı R çarpı L uzunluğunu verecektir. Tüm alanı da pi çarpı R çarpı L yanal alanımız, bir de tabanımızda dairemiz var. Pi R kare tüm alanda pi çarpı R'nin karesi artı pi çarpı R çarpı L olacaktır. İlk sorumuza bakalım. Yarıçapı 8 birim olan bir koni vermiş. Hacmini ve yüzey alanını hesaplayalım diyor. Yüksekliğini önce bulalım. Yüksekliğimiz bakın buradan hemen Şu uzunluğu birleştirdiğimizde burası dik zaten yüksekliğimiz. Yarıçapımız 8'di. 8, 10, buraya da 6 kaldı. Yüksekliğimiz 6, yarıçapı da 8 olan koninin hacmi pi çarpı 8'in karesi çarpı yüksekliğimiz 6 bölü 3 oldu. Buradan da gerekli işlemi yaparsak şunları sadeleştirdik. 2 oldu. 64 pi oldu. 64'ü de 2 ile çarparsak 128 pi bulunur. Yüzey alanımız L uzunluğu zaten 10 olarak vermiş. Yanal alanımız yanal alan pi çarpı R 8 çarpı 10 artı altta da bir dairenin alanı mevcut. Dairenin alanı da pi çarpı R'nin karesi yani 8'in karesi olur. Burası 80 pi artı 64 pi topladığımızda 144 pi yüzey alanını verecektir. İkinci sorumuz ABC dik üçgeni AC kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor. Oluşan cismin alanını ve hacmini bulalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu ABC üçgeninin simetriğini bir çizelim. A ile de birleştirdiğimizde işte bizim arkadaşlar konimiz şöyle bir koni oldu. Yarıçapımız 3, yüksekliğimiz 4 olan koninin alanı alan eşittir. R'si burada 3, 4, L'si bakın 5 oldu. Pi çarpı R3, L'si de 5 olur. 15 pi. Buna pi r kare yani 9 pi de eklersek alttaki dairemizin alanı yani bu yanal alanımızı 15 pi artı 9 pi 24 pi alanını verecektir. Hacim de eşittir pi çarpı 3'ün karesi yüksekliğimiz 4 bölü 3 oldu. Bu da 3'leri sadeleştirirsek 3 kere 4 12, 12 pi de elde edilen şeklin hacmini verir. Şimdi geldik 3. soruya. Şekilde yarıçapı 12 cm olan 300 derecelik daire diliminin A ve B noktaları birleştirilerek dik koni elde edilecektir. Elde edilen koninin taban yarıçapı kaç santimetredir diyor. Bakın burada A ve B'yi birleştirdiğimizde şu öncelikle koninin çevresine bakalım. Çevresi 2pi çarpı R'si 12 alfa 300 bölü 360 oldu. Bu aynı zamanda alt tarafta oluşan küçük dairenin çevresini verecektir. O da 2pi çarpı R olur. 2pi'ler sadeleşti. 300 ile 360'ı sadeleştirirsek burada 6 kaldı. 5 kaldı. 6 ile de 12'yi sadeleştirirsek 2. R'miz de eşittir 10 bulunur. Demek ki elde edilen koninin taban yarıçapı da 10 santimetredir. Dördüncü sorumuz bir önceki sorunun hemen hemen aynısı. Yandaki O merkezi yarım dairenin yarıçapını 8 olarak vermiş. Burası 8 arkadaşlar. Şu yarıçapımız 8. A ve B noktaları çakışacak şekilde bükülerek bir dik koni oluşturuluyor. Oluşan koninin taban yarıçapı kaç santimetredir diyor. Önce AB yayının uzunluğunu bulalım. AB yayının uzunluğu oluşan koninin tabanında oluşan dairenin çevresine eşittir. 2pi çarpı R'si 8. Buradan zaten arkadaşlar 180 derece, 180 bölü 360 2 oldu. O da eşittir. Yeni oluşan 2pi çarpı R olacaktır. Yeni oluşan koninin bu da o çemberin çevresini verecektir. 2pi'ler gider. R de eşittir 4 olacaktır.